Şöyle koyalım biraz.
Kabak, mantar.
Evet. Ay, çok güzelmiş.
Mantar aynı zamanda çok değerli bir protein. O yüzden vejetaryen aslında.
Evet.
Daha doğrusu lakto-ovo olarak beslenenler için. Yani sadece hayvanın süt ve sütünden faydalandıkları bütün besinleri tüketebilen vejetaryenler için uygun. Çünkü yumurta da kullandık, kaşar peyniri de kullandık.
Evet. Mantarı koyalım. Aa, çok güzel. İçine kaşar koydun mu birazcık şeyin içine?
Evet, 40 gram kadar, evet benim tarifime göre 40 gram kadar peynir koyduk, kaşar peynir.
Koydum. Tamam. Zeytin koyacaksın galiba.
Evet, biraz da zeytin.
Mantar biraz daha koyabiliriz. Şöyle şurasında kaldı.
Tabii koyalım.
Zeytini var. Belki biraz kekik mekik de yakışabilir buna.
Evet, çok güzel oluyor. Ben nane de koyuyorum evde yaptığım zaman.
Çok güzel olur. Nane de koyuyorsun.
Evet.
Ben bunu yapacağım. Karnabahardan kısır yapılıyor. Onu yapmıştım. Karnabahar kısırı.
Evet, çok güzel oluyor.
O da çok güzel oluyor. Ama bunu denememiştim. Bu çok güzel. Koyalım mı şunu üstüne?
Tabii koyalım.
Ne kadar da pişireceğiz bunu? Hangi ayarda?
Bunu aslında 10 dakika kadar pişirsek bile yeterli.
Ha, zaten hemen.
Çünkü aslında bizim istediğimiz şey aslında besinlerin tam ölmeden, hafif böyle çiğ kalacak şekilde, dişimize gelecek şekilde tüketilmesini istiyoruz.
Evet. Vallahi bir şey söyleyeceğim.
Lifini de kaybetmemesi için.
Çok güzel bir şey. Bunu arınma diyetinde mi uyguluyoruz? Yoksa her zaman da yapabiliriz.
Aslında her zaman da yapılabilir. Çünkü tarife göre bir dilimi eşit miktarlarda paylaşıldığı zaman, tarife tam uyanlar için söylüyorum, 80 kalori içeriyor sadece.
Evet. Evet, Ezgi Gürer diyetisyen. Çok bilgili, çok hızlı, güzel. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Vallahi çok güzel şeyler öğrendik sayende. Çok teşekkürler. Ben bunu mutlaka yapacağım. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın. İyi yayınlar.
Anne ve baba adayları, bir mucizeye şahit olmadan önce bu bilgilere dikkat. Gebelikte karşılaşılan sorunlar neler? Normal gebelik takibi nasıl olmalı? Rahim kanserinin erken tanısı için hangi testler yapılmalı? Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Bilge Öğütçüoğlu anlatıyor. Az sonra Derya Baykal'la Gülümse'de.
Evet, operatör doktor Bilge Öğütçüoğlu. Hoş geldiniz Bilge.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hocam diyeceğim. Vallahi genç bir hocamız.
Teşekkür ederim.
Sağlıklı gebelikten bahsedeceğiz bugün.
Evet.
Bir gebelik nasıl oluşur? Anne ve bebekte ay ay hangi değişimler gözlenir?
<chuckles> Şimdi gebeliğe başlarken tabii bir gebelik nasıl oluşur? Önce onu görmek gerekiyor, bilmek gerekiyor aslında. Bazen çünkü şöyle sorular alıyorum ben de. Arıyor mesela hastam. Beklenen adet zamanıma 2 gün var hocam, acaba gebe kalmış olabilir miyim? Dün bir ilişkim oldu diyor. Aslında gebe kalamaz. Ne zaman gebe kalabiliriz onu anlatmak istiyorum. Şimdi mesela bir adet döngüsünde bir kanamadan bir sonraki kanamaya geçer kadar periyotta biz bir tane yumurta üretiyoruz sadece. O ay döllenmeye hazır bir yumurta.
Hı hı.
Bu herkeste değişiyor. Kimisi 12 günde geliştiriyor, kimi 14 günde yumurtayı. Yaklaşık 4 haftada bir düzenli adet gören birisi için ikinci hafta gibi yumurtlamamız oluyor. Yumurta yumurtalıklardan tüplere bırakılıyor ve döllenmeye hazır oluyor.
Evet.
Bu aşamada döllenebiliyor ve burada döllenebileceği zaman dilimi sadece 24 saat. Bu 24 saat içerisinde bir spermle karşılaşırsa dölleniyor, diğer zamanlarda döllenemiyor. Yani diğer zamanlarda gebe kalma ihtimalimiz olmuyor. Tek istisnası spermler birkaç gün canlılığını koruyabiliyor. Birkaç, hani yumurtlamadan 2 gün önce de ilişkiye girmiş olsalar yumurtlama gününde gebe kalabiliyorlar. Yumurta tüplerde dölleniyor. Döllenen yumurta yavaş yavaş hem büyüyor, bir taraftan da rahime doğru bir yolculuğa çıkıyor.
Belirtileri neler gebeliğin? Yani bu yolculuk başladıktan sonra
Evet, başladı. Yolculuk başlıyor. Yaklaşık 6 ve 8. günde rahim içerisine ulaşıyor döllenmiş yumurta. Rahim içerisine yerleşip de orada çoğalmaya başladıktan sonra annede biz belirtileri görmeye başlıyoruz. İlk başta BTCG dediğimiz hormon artmaya başlıyor. Bunu en erken beklenen adet zamanına göre yaklaşık 2-3 gün öncesinde tespit edebiliyoruz kanda. Birkaç gün sonrasında da idrarda tespit edebiliyoruz ve gebelik testini pozitifleştiriyor. Annede bulantılar olabiliyor, koku hassasiyetleri olabiliyor. İlk başta anlayabilecekleri etkileri bunlar oluyor.
normal gebelik takibi nasıl olmalı?
Şimdi gebeliği 3 periyoda ayırıyoruz. Trimester diyoruz, 3 aylık periyotlar. İlk 3 aylık, ikinci 3 aylık ve üçüncü 3 aylık dönemler. Şimdi ilk 3 aylık dönemde nelere bakıyoruz? Bir kere burada bebeğimizin neyi gelişiyor ona bakmak gerekiyor. İlk 3 aylık dönemde sinir sistemi gelişiyor ve beyin gelişiyor. Biz beslenmelerimizde beyni gelişmesine yardımcı olacak vitaminleri ve mineralleri beslenmeyle ya da gıda takviyesi olarak, vitamin takviyesi olarak almamız gerekiyor. En önemlisi folik asit. Beyin gelişiminde, bebeğin gelişiminde etkisi olan. Bunu mutlaka dışarıdan takviye olarak alıyoruz. Aynı zamanda da folik asitten zengin besinleri bu dönemde tercih etmeyi öneriyoruz. Şimdi mesela yeşil yapraklı sebzeleri çiğ olarak tüketilmesi. Diğer önemli bir mineral iyot.
İyotu bütün yiyeceklerimizde alıyoruz tabii ki. Tuzlarımız iyotlu, oradan alıyoruz ama aynı zamanda annenin de vücudunun sağlıklı olması lazım ki yediğimiz iyotu bağırsaklardan emebilsin ve bebeğe transfer edebilsin. Bunun için TSH dediğimiz bir hormonumuz var. Ona bakıyoruz. Mutlaka ilk trimesterde TSH değerini görüyoruz. Beslenme konusunda da daha çok işte bu yönde beyni ve sinir sistemini geliştirecek olan yiyecekleri tercih etmelerini öneriyoruz ailelere.
Evet, bu aylık rutin kontrollerin gebelik süresince çok önemli olduğunu düşünüyorum. Gerçekten çok güzel de takip ediliyor. Artık bu hizmetler çok da veriliyor. Ve anneler çok özenli ve dikkatli bu konuda. Siz de çok güzel anlatıyorsunuz. İlk trimester testlerinden bahsettiniz, TSH'tan bahsettiniz. Başka neler var o süreçte?
Bir de 11-12. haftaya geldiğimiz 11-14 hafta arasında yaptığımız ikili testimiz var. İkili test bir tarama testi, Down sendromu tarama testi.
Hı.
Bize %100 sonuç vermiyor. Yani ben şunu önermek istiyorum. Mesela
İlk 3 ayda yapıyor musunuz bunu?
ilk 3 aylık dönemde, yani o 12.
Tamam.
hafta gibi yapıyoruz. İlk trimesterde yapıyoruz.
Evet.
Bazen mesela ikili testi yüksek çıkmış oluyor hasta. Ağlayarak, üzülerek bana geliyorlar. İkili test sonucumuz yüksek çıktı, bebeğimiz özürlü dediler bize. Hayır, böyle bir şey diyemez bu test. Bu test bir tarama testidir ve sadece bu bebekte bir risk var mıdır onu hesaplar. Yani sonuç olarak bize der ki test, bu bebekte Down sendromu olma olasılığı binde 1 ya da 10.000'de 1 ya da 50 binde 1 gibi bir değer verir. Bizim sınır değerimiz 250'de 1. 250'de 1 ve yüksek çıkıyoruz. O zaman o bir ihtimalin bize denk gelme olasılığı yüksek. O zaman diyoruz ki hani bu bebekte bir sıkıntı var mıdır acaba? İleri testleri yapmak lazım. Niye ileri testleri herkese yapmıyoruz? Çünkü maliyetleri yüksek ve tüm toplumun tüm popülasyonunu bu testleri yapamıyoruz.
Evet.
O yüzden önce tarama testini yapıyoruz. Riskli popülasyona da kesin tanıyı koyduran testleri yönlendiriyoruz. 250'de 1 çıktıktan sonra ne yapılabilir kesin tanı olarak? Ya işte amniyosentez, karından su aldırma işlemi gibi testler yapılabilir ya da anne kanından artık bebeğe ait hücreler tespit edilebiliyor. Onlar için gene anne bir tüp kan veriyor ve bebekte bir sıkıntı var mı yok mu onu tespit edebiliyoruz.
Peki normal doğuma engel olan durumlar neler?
Doğuma gelmeden ikinci trimesterden de bahsedelim mi?
Bahsedelim. Pardon, ben orayı anlattınız diye geçtim ama buyurun.
Çünkü ikinci trimesterde de önemli testlerimiz var.
Buyurun, buyurun.
Onlardan da özellikle bahsetmek istiyorum. Şimdi ikili testi kaçıranlar için üçlü ve dörtlü testlerimiz var. Üçlü ve dörtlü testlerde yine aynı mantık. Tarama testi %100 sonuç vermez. Riskli çıkarsa yine doktorunuzla konuşup ayrıntılı testleri yaptırmak önemli. Bunları kişilere bırakıyoruz. Çünkü Bu testler bize Down sendromunu gösteriyor. Bazı kişiler diyebiliyor ki bu da çok doğal hakları. Ben bu bebeği her türlü doğurmak istiyorum ve bakmak istiyorum ve öğrenmek istemiyorum. O zaman bu test seçeneklerini kişiye bırakıyoruz. İkili testi herkese zorunlu kılmıyoruz yaptırmasını. Ama 5. ayda ayrıntılı ultrasonumuz var 20. haftada. Burada hem genetik olarak bir sıkıntı var mı yok mu onlara bakıyoruz. Hem de fiziksel bir anomalisi var mı yok mu onlara bakıyoruz. Yani bu bebek doğduğunda belki bir kardiyoloji ihtiyacı olacak mı ya da böbreklerinde bir sıkıntı var, hemen çocuk nefrolojisine yönlendirmek gerekecek mi? Bunların öngörüsüne sahip olmak için 20. haftada, 20-22. hafta arasında ayrıntılı ultrason mutlaka yaptırmalarını öneriyorum tüm gebelere.
Evet.
Bundan sonra 6. ayda 24. haftada gebelik şekeri dediğimiz durum ortaya çıkıyor. Neden? Nasıl çıkıyor? 24. haftada bebeğin eşi plazantasından yeni bir hormon sentezlenmeye başlıyor. Plazental laktojen isminde. Bu hormonun etkisiyle eğer annenin vücudunda bir pankreası normal çalışamıyorsa kan şekerini dengeleyemiyor ve kan şekeri yükselmeye başlıyor. 24. haftadan sonra eğer gebelikte bir şeker hastalığımız varsa bunu 6. aydan sonra görmeye başlıyoruz. Ne oluyor? Annenin kan şekerleri hep yüksek seyrediyor. Plazenta bebeği bir süre koruyor ama hep yüksek seyredi devam ettiği için bir süre sonra bu kan şekeri bebeğe de geçmeye başlıyor ve bebek de kendisi bir birey, kendi pankreası var, kendisi insülin üretebiliyor. Kendi kan şekerini düşürmek için pankreası insülin üretmeye başlıyor. İnsülin bebek için büyümeye neden olan bir hormon. Aynı zamanda büyüme faktörlerini de uyaran bir hormon ve bebeğimiz anne karnında irileşmeye başlıyor. Özellikle karın